Herkese merhaba. Bugün sizlerle bacakları inceltici etkili egzersizler yapacağız. Öncesinde kanala hala abone olmadıysanız abone ol'a basmayı unutmayın ve bildirimleri açmanızı da öneriyorum. Ve bana ulaşmak isterseniz Instagram'dan Tuğçe İrtem Official adresinden beni takip edebilirsiniz. Hazır mıyız? Motive miyiz? Hadi başlayalım. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Yere tabanlarımın bütün yüzeyiyle basmaya çalışıyorum. İçe ya da dışa basma ve dizler karşıda. Squat yapacağız. Geriye doğru otur ve kalk. İki tane yap. Şimdi squat'a alıştıysan yana doğru bir kick geliyor. Hop ve kick. Yana doğru bacağı açarken flex yapabilirsin ve uzan. Bacağını ne kadar kaldırdığınla çok ilgilenmiyorum. Hoş geldin Sky. <laughs> Hadi iki tane daha. Ve geldik. Şimdi ayakta kalıyorum. Uzuyorum omurgamla, çökmek yok. Destek bacağımın üzerinde uzarken diğer ayağım yana doğru açılıp kapanıyor. Dikkat et, bunu yaparken kalçanın üzerine oturma. Uzan. Haydi sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geldik öbür tarafa. Geldim. bir, iki, Sky Hanım'a yer açtık. dört, son dört, üç, iki, bir ve gel, uzan, al nefes verirken tek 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 aşağıya ve koy elleri gel. Dört ayak pozisyonundayım. Ellerle omuzlar, kalçayla dizler aynı hizada. Bacağı kaldırdım ve yana doğru açıp kapıyorum. Bunu yaparken mümkün olduğu kadar merkezde kalmaya çalışacağım. Yani çok fazla omuzların hizasını bozma. İki omuz aynı hizada kalsın. Ve son, yandayken ayağı yere koydum. Şimdi ayak parmağımla bir gökkuşağı çiziyorum. Kaldırıyorum, öbür tarafa indiriyorum. Ve hisset iyice, merkezi hisset. Nefes al, nefes ver. İki tane daha. Son. Ve geldim. Dizleri hizala ve yana doğru paralel bir şekilde bacağı doksan derece dizden bükülüyken açıyorum. Bunu yaparken omuzların arasına düşme. Şunlar yok. İt yere.
Ve son. Geldim. Her şey öbür taraf için de geçerli. Önce yine hizalanmanı bul. Omzuna, boynuna dikkat et. Ve kaldır bacağı yana, yana. Açıyorum. İki omzun hizasına dikkat. Ve bir, ayağı yere koydum. Tekrar gökkuşağına bağla. Mümkün olduğunca merkezde kalmaya dikkat et. Bacaktan oynuyorum maksimumda. Son üç, iki ve bir. Ve geldim. Tekrar hizalanmanı bir kontrol et. Ve yana doğru paralel açışlar. Ve son bir tane. Geldim. İstersen çocuk pozu yapabilirsin. Evet. Dış bacak, dış bacak hissettiysek. Şimdi yan yattım. Dirseği yere koydum. Dirsekle omzum aynı hizada. Öndeki ayağı yere aldım. Ayak bileğinden tuttum. Aşağıda kalan ayağı flex yapıyorum ve kaldırıp indiriyorum. Üst tarafın asaletini bozmuyorum. Yalnızca alttaki bacak kalkıp insin. dört, üç, iki, bir. Hazır mısın? Point. Daire. Gülümse. Yeri itmeye devam et. Biliyorum. Hisler geldi. Güzel hisler onlar. Ve terse. Kimisi de belki şey diyordur. Aman Tuğçe, ben bütün videoları yaptım. Hiçbir zorlanma hissetmiyorum. O zaman sayıları biraz arttırabilirsin. Ve geldim. Şşt, öbür tarafa dönüyorum yine. Kendi efektini kendi yapan kanal. <laughs> Koydum. Ve flex yukarı aşağı. Ve kal point. altı, beş, dört, üç, iki, bir terse. altı, beş, dört, omza dikkat. bir ve geldik. Dirseklerin üzerindeyiz bu sefer. Dirseklerin üzerindeyken diz tavana doğru çıkıyor. Ayağı point yaptım. Yine kürek kemiklerinin arasının açık kalmasına dikkat et. Kalça sıkışacak. Son dört, üç, iki ve bir. Yukarıda kal kısa kısa. bir ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane daha. on ve buradan tekrar aşağı indir. Uzat bacağı, çek. Uzat bacağı ve çek. Nefes alıp vermeyi unutma. Üst bedenin sabit. Devam et. Boynun uzun. Karşıya bakmak yok. Matı gör ve alt kolla yeri it. Ve geldim. Şimdi öbür bacak için hazır. üç, iki, bir. Gönder. Belinle şu hareketi yapmıyorum. Mümkün olduğunca leğen kemiklerim yere paralel kalıyor. İki tane daha. Ve bir kaldı kısa kısa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve çek. Uzat bir. Devam. Bacağım yere paralel olması yeterli. Çok kaldıracağım diye dediğim gibi beldeki stabilizasyonu bozmamaya çalış. Koru orayı. Nefesini al ve ver. Ve geldim. Çocuk pozu. Ve koy elleri, parmakları tak. Şşt. Kalkıyorum. Öne doğru bir adım atıyorum. doksan derecedeyim. Lunge'a gelmişim. Hop, çek ve geri. Çek ve geri. Çek. Koşar gibi yapabilirsin kolları. Koordinasyon. İki tane daha. Ve son. Kal. Kısa kısa. Bir ve iki ve üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son. Geldim. Diğer bacağı geri. Bir. Devam et. Bu şırt nereden çıkıyor ya? Doğal artık. Doğal halim efektli oldu benim. <laughs> Son dört ve üç, iki ve bir. Kal. En mutlu olduğumuz anlardan birini yaşarken sizlerle olmanın sevinci içerisindeyim. dört, üç, gülümse, iki, bir ve geldik. Uh, bacakları aç. Kollar yana, uzan bir masa gibi ve sağ tarafa doğru, ayak bileğine doğru, gidemiyorsan dizine doğru kapanmadan uzamaya çalış.
Merkeze doğru gel. Öbür tarafa. Elleri yere koy. İstersen dizleri de bükebilirsin. Dizlerini düz durmak zorunda değil. Minik minik ayaklarla topla. Bırak başını ve roll up. Tek tek, tek tek ve saçı al. <laughs> Bitirdik. Hep birlikte güzel bir serinin daha sonuna geldik. Sky da bize eşlik etti biraz, değil mi Sky? Eğer videoyu beğendiysen beğene basmayı ve paylaşmayı unutma. Kanala abone olmadıysan zaten ne yapacağını biliyorsun. Instagram'dan beni takip etmek için Tuğçe İrtem Official hesabını takibe alabilirsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay yapalım mı? <laughs> Hoşça kalın. Görüşürüz.